Merhaba çocuklar. İlkokul Sayfam kanalına hoş geldiniz. Hayat bilgisinden yaşadığımız yer ünitesindeki konularımıza devam ediyoruz. Bugün ülkemizi tanıyacağız. Ülkemiz konusunu işleyeceğiz hep birlikte. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili olan güzel bir ülkedir çocuklar. Ülkemizin adı Türkiye, başkenti Ankara'dır. Değil mi? Bizim ülkemizin ismi neresidir diye sorduklarında ülkemizin ismi Türkiye diyeceğiz, değil mi? Bir de ülkemizin başkenti vardır çocuklar. Başkentimiz de Ankara'dır. Başkent ülkenin yönetildiği yerdir. Ülkenin yönetildiği yer başkenttir. İşte ülkedeki cumhurbaşkanları, başbakanlar, milletvekilleri, bir takım üst düzey yöneticiler, bakanlıklar hep başkentte olur ve ülkenin ana yönetim birimi ya da yeri olarak adlandırılır. Bağımsızlığımızın sembolü Türk bayrağıdır. Evet çocuklar, bir ülkenin bayrağı varsa o ülke bağımsız demektir çocuklar ve bağımsızlığın sembolü bayraklarla ifade edilir. Bayrağımız kırmızı zemin üzerine beyaz ay ve yıldızdan oluşmaktadır. Evet, bayrağımız kırmızı renktir çocuklar. Hepimizin bildiği üzere üstünde beyaz ay ve yıldız vardır. Milli marşımız İstiklal Marşı'dır. Evet, her pazartesi ve cuma günleri, pazartesi sabah, cuma günleri öğleden sonra okuldan çıktığımızda eve gitmeden okuduğumuz marşımız İstiklal Marşı'dır. Ve İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. İstiklal Marşımızın şairi, milli şairimizdir çocuklar. Mehmet Akif Ersoy'dur. Bu bilgileri unutmayın, öğrenmeye çalışın. Bunlar bizler için çok önemli. Evet, burada Türkiye haritamızı görüyoruz çocuklar. Türkiye haritamızda 81 tane il var. 81 tane il. Önceki derslerimizde ilin, ilçenin, köyün, mahallenin ne olduğunu öğrenmiştik. İl en büyük yerleşim birimi. 81 tane yerleşim birimi var çocuklar, gördüğünüz gibi. Siz de haritadan bu haritaya bakarak şu anda kendi ilinizi bulabilirsiniz. Şu an nerede olduğunuzu haritadan gösterebilirsiniz. 81 tane il ve illerin sınırları. Hatta haritadan oyun bile oynayabilirsiniz çocuklar. Haritadan gözünüze bir il kestirin. Arkadaşınızla birlikte ya da yanınızdaki anneniz, babanız, kardeşiniz ya da abiniz, ablanızla birlikte oynayabilirsiniz. Haritadan bir il kestirin gözünüze. O ilin yerini unutmayın tabii ve o ilin nerede olduğunu arkadaşınıza sorun. O size o ilin nerede olduğunu bulmaya çalışsın. Bulabilirse 10 puan kazansın, bulamazsa puan kazanamasın.
Bu şekilde bir oyun oynayabilirsiniz. Hemen etkinliklerimize geçelim çocuklar. Ülkemizin adı neydi çocuklar? Ülkemizin ismi neydi? Ülkemizin ismi Türkiye değil mi? Türkiye. Peki ülkemizin başkenti neresiydi çocuklar? Başkenti neresiydi? Duyamadım. Evet, çok akıllısınız. Ankara. Peki ülkemizin çevresindeki denizler hangileriydi çocuklar? Hangi denizler vardı ülkemizin etrafında? Hemen bakalım, bunu size gösterelim. Bakın ülkemizin yukarısında, kuzeyinde Karadeniz vardı değil mi? Batısında Ege Denizi vardı. Güneyinde Akdeniz vardı. Ve burada da kuzeybatısında da Marmara Denizi vardı değil mi? Ülkemizin çevresindeki denizler Akdeniz, Karadeniz ve Ege. Bunlar ülkemizin etrafını çevreleyen denizler. Milli marşımızın adı neydi çocuklar? İstiklal Marşı. Evet. Peki milli şairimiz kimdi? İstiklal Marşımızı yazan milli şairimiz, milli marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy. Benden önce cevap veriyorsunuz. Aferin size. Milli marşımızın bestecisi çocuklar. Milli marşımızın bestecisi, yani İstiklal Marşı'nı hani biraz ezgili okuyoruz ya. İşte korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak dedik ya. İşte bunun ezgisini besteleyen, yani bu ezgiyi yapan kişiye besteci deniyor. Bunu besteleyen kişi çocuklar Osman Zeki Üngör. Bunları unutmayın. Şairimiz Mehmet Akif Ersoy, yani sözlerini yazan kişi ve onun işte ezgisini besteleyen kişi de Osman Zeki Üngör. Bayrağımız hangi renklerden oluşuyordu? Evet, kırmızı, beyaz. Kırmızı, beyaz. Milli takımın maçlarında hep böyle bağırırlar değil mi? Bayrağımızın özellikleri neydi çocuklar? Kırmızı ve beyaz renklerden oluşuyordu bayrağımız. Üzerinde ay ve yıldız vardır. Üzerinde ay ve yıldız vardır çocuklar. Evet, devam ediyoruz. Evet, siz de defterinize ya da boş bir kağıda bugünkü etkinliğiniz olsun. Çok güzel bayrağımızı şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış, kahramanlıklarımızla bezenmiş, kültürümüzü yansıtan en önemli öğemiz bayrağımızı çizebilirsiniz çocuklar.
Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. Hadi bakalım, benden önce hemen söyleyin. Ülkemizin başkenti İstanbul'dur. Doğru mu? Hayır, yanlış. Başkenti Ankara'dır. İstanbul ülkemizin nüfus olarak, yani insan sayısı olarak en kalabalık şehridir. İstiklal Marşımızın bestecisi Osman Zeki Üngör'dür. Doğru mu yanlış mı? Evet, doğru. Ülke yönetim merkezlerinin bulunduğu yere başkent denir. Evet, demin söyledik. Ülkemizin yönetim yeri başkentimizdir. Neresidir? Ankara'dır. Bayrağımız ve İstiklal Marşımız devletimizi temsil eder. Doğru mu? Evet, doğru. Devletimizin, ülkenin sembolüdür. Ülkenin bağımsızlık sembolüdür. Ülkemizin çevresinde deniz yoktur. Doğru mu? Hayır, deniz vardır. Neydi bunlar? Karadeniz, Ege, Akdeniz. Kuzeybatısında da Marmara Denizi. 4 tane deniz var ülkemizin etrafında. Evet, devam ediyoruz. Cümlelerimizi tamamlayalım. Ülkemizin başkenti Ankara'dır. Ankara'dır. Dır'ı ayırmayı unutmuyoruz. Bayrağımız kırmızı ve beyaz renklerledir. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'dur. Milli Marşımızın bestecisi Osman Zeki Üngör'dür. İstiklal Marşımızın iki kıtasını söyleriz değil mi çocuklar? İşte pazartesi günü ve cuma günleri okul giriş ve çıkışlarında. Ülkemizdeki denizler Marmara Denizi, Akdeniz, Karadeniz ve Ege Denizi'dir çocuklar. Evet, ülkemiz konusunu burada bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Bir hatırlatmamızı da yapalım. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı, YouTube sayfamızı arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın çocuklar. Sizleri çok ama çok kocaman seviyoruz.